Sen de şuradan tut. Oradan.
Ayten uçamadı.
Koş. Koş. Koş koş koş.
Yemin ederim korkum. Böyle alır.
Hemen giydirin.
Sen kaldırmıyor musun?
Ona vurabilir. Koşturun çocuğu. Koşturun çocuğu. Koştur kaldır havaya. Koş. Korkma.
Bu hafta on on altı Mayıs Engelliler Haftası'nı hep beraber kutluyoruz. Erzincan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak hem kuruluşlarımızdaki bireylerimizle hem Erzincan'daki vatandaşlarımızın katılımıyla çeşitli etkinlikler düzenledik. Bugün de buraya sporun her engeli aşacağını göstermek, yaşamak ve hissetmek için kızlarımızla birlikte geldik. Her biri ayrı ayrı çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi arkada da devam ediyor zaten etkinliklerimiz. Yamaç paraşütü etkinliğiyle beraber böyle bir o hissi, o duyguyu hep beraber yaşıyorlar ve sporla da engelleri aşıyorlar. Çok mutluyuz. Bundan sonra da zaten birazdan rafting'e geçeceğiz. Hep beraber yine rafting yapacağız. Tekrar ediyorum. Bizler sporla her engeli aşacağız. Değil mi kızlar?
Evet. Üç. Sporla her engeli aşıyoruz.
Ayakkabılarını çıkartmak isteyen ayakkabılarını çıkartabilir.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Herkes desin öyle. Ne olacak artık senin?
Şimdi arkadaşlar herkes beni dinlesin.
Bak.
Öndekiler. Şu küreklerinizi öndekiler.
Kulağınız bizde olsun.
Beni dinliyor musunuz? Kulağınız bende olsun. Kürek çekmeyin. Küreklerinizi dışarıya alın. Siz çekin. Şu anda küreklerinizi çıkartın. Kürek bakın. Ben ben demeden ben demeden küreklerinizi sokmayın.
Bir daha yanına almış.
Hadi herkes ileriye.